Hep kebap. Benim işim bu. Başka işim yok. Dediler ki bu adam burada ne iş yapacak? Açtım daha açar açmaz Allah'a çok şükür hamdolsun Cenab-ı Hak muvaffak etti. Niye? Ben mesleğimi severim, işimi severim.
Herkes diyor Derince'de bir kebapçı var. Adam bir kebap yapıyor, adam bir ciğer yapıyor. Kebabın dağılanı makbuldür. Kebabı ağzımıza attığımız an eriyecek. Bu da meşhur terbiyeli kebabımız. Adı Mehmet Usta'nın kendi spesiyelleri var. O da meslek sırrı.
Ben şimdi Adana demiyorum ona da ben terbiyeli kebap diyorum. Adana'nın adı çıkmış. Asas kebap Urfa'dır. Patlıcanın kıyması biraz daha fazla yağlı olur. Hafif su atıyorsun, kapağını kapatıyorsun, demleniyor o. Yaptığın işi güzel yapacaksın. Hakkına girmeyeceksin. Yoksa sen muvaffak olamazsın sen. Mehmet Tevfik Dursun. Doğum tarihi 937. Mardin'in bir köyü var. Orada doğdum. Allah'a çok şükür ailem çok iyi. Rahmetli babam rahmetli oldu. Babam benim şeydi, bahçe işlerinden uğraşıyordu.
Okula falan gitti mi?
Okul yok. Okul hiç yok. Ben 13-14 yaşında bu işe başladım ben. Urfa Viranşehir. Çıraklığım orada geçti. Biz kendi kendimize öğrendik yani. Öğretmediler. Şimdiki gibi mesele yok. Et çekmeyi, eti şey yapmayı, kebap saplamayı. Hep kebap. Benim işim bu. Başka işim yok.
Adım Ahmet İlhan Dursun. Kebapçı Mehmet Usta'nın en büyük oğluyum. İlkokul 3'ten itibaren hem babamın yanında çalıştım hem de okudum. İlkokul 5'i de bitirdikten sonra tamamen babamın yanında bu kebapçılığa başladım. Kebapçı Mehmet Usta küçük yaşlarda Şanlıurfa Viranşehir ilçesinde bu mesleğe başlıyor, kebapçılık mesleğine. Çok iyi ustaların yanında yetişiyor. Askerliğini de yaptıktan sonra artık ceketini alıyor. Bir gurbet serüveni başlıyor baba için. O günün şartlarında İstanbul'da çok iyi ustaların yanında çalışıyor. Çok iyi markaların yanında çalışıyor. Türkiye'nin çeşitli illerinde çok iyi yerlerde çalışıyor. Ve babam bu şekilde çalıştığı için ve gurbet hayatını da sevdiği için babam çok geç yaşta evleniyor. Yani emsallerine göre o günün şartlarında 45'in üstünde yaşı evleniyor. Annesi babası olsun bu oğlumuz artık çok gurbet hayatı yaşadı. Hep gurbette, biz bunu görmedik. En azından yanımızda kalsın. Bir şekilde dükkan açıyorlar. Ve babam gerçekten bir temizliğe hassasiyet gösteriyor. Her zaman anlatırlar. O dükkanı açtığı zaman insanlar, köylüler mesela gelip yemeğe ayakkabılarını çıkartıyorlar ve dükkana ayakkabılarını çıkartıp yerler çok temiz, dükkan çok temiz. Biz ayakkabımızla o dükkanı kirletmeyelim. Yaşanmış bir hikaye. Tabii babam artık gurbete alıştığı için Urfa'da açıkçası çok uzun süre duramıyor. Annemi de alıyor. Tekrar bir gurbet hayatı başlıyor. En son tekrar en çok hayatını geçirdiği İstanbul'a geri dönüyor. Artık kendi işini yapmaya başlıyor.
İstanbul'da çok yerlerde çalıştım. Taksim'de çalıştım, Beyoğlu'nda çalıştım, Aksaray'da çalıştım, işletmecilik de yaptım. Karagümrük'te çalıştım, Edirne Kapı'da çalıştım, Balat, Fener. İstanbul'dan çıktım, buraya geldim. Burada benim bir yerim var çiftlikte. Kebapçılık yapıyordu, kebapçıydı. Ondan sonra dedim ki ya buranın şeyi iyi. Yani baktım böyle güzel yani. Ondan sonra geldim. Dediler ki bu adam burada ne iş yapacak? Ama açtım daha açar açmaz Allah'a çok şükür hamdolsun Cenab-ı Hak muvaffak etti. Niye? İnsanda sevgi olacak, sevgi. Ben mesleğimi severim, işimi severim.
Biz geliyoruz 98'in başları, 97'nin sonları gibi o günün geldiğimizde amcamın oğlunun da o zaman bir dükkanı vardı, yine kebapçı dükkanı. Biz onun yanında babamla çalışmaya başlıyoruz. Amcamın oğluna et veren kasap diyor ki Mehmet Usta diyor Kocaeli Derince, biz bilmiyoruz, Derince ilçesi var. Derince ilçesini de o zaman bilmiyoruz. Kocaeli de bilmiyoruz. Tamamen buraya biz yabancıyız. Derince'de bir dükkan var diyor. Devre diyor, istiyorsan bir bakalım. Geliyorlar bakıyorlar, ya nasip bir şekilde borç, harç. Benle babam iki kişi başlıyoruz. Bir de bir bulaşıkçıyla başlıyoruz. Üç kişiyle başlıyoruz. Başladıktan sonra ufak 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 başlıyoruz. O günün şartlarında biz açtığımızda kuş uçmaz kervan geçmez derler ya. Oradaki esnaf diyor ya bu adam geldi buraya açtı ama bu adam burada nasıl iş yapacak? Çok zor. Kimse ihtimal vermiyor. Nasip işimiz de oluyor. Babam ufak ufak borçları da ödedi. Böyle düzlüğe çıktık. Diyor ki oğlum diyor biz artık nasibimiz burada. Biz evimizi getirelim. Annemi ve kardeşlerimi biz evimizi getiriyoruz. Tam düzenimiz oturdu derken 99 depremini yaşıyoruz. Yine borç yine harç, nasıl yapacağız nasıl edeceğiz derken bir aya yakın kadar süre zarfında dükkanımız kapalı kalıyor. Babam dedi gidelim dükkanımızı açalım. Hani dükkanımız hafif hasarlıydı bina. Temizledik ettik, dükkanımızı tekrar açtık. Dükkanımızı açtıktan sonra kulaktan kulağa, kulaktan kulağa, kulaktan kulağa biz tanınmaya başladık. Herkes diyor Derince'de bir ciğerci var, Derince'de bir kebapçı var. Adam bir kebap yapıyor, adam bir ciğer yapıyor. Gelen memnun, giden memnun. Bizim müşterilerimiz artmaya başladı. Biz 3 kişi başladığımız dükkanda 4, 5, 6, küçücük dükkanda 7-8 personele kadar çıktık. Sonra babam dedi ki kendimize ait güzel bir dükkan açmamız lazım. Şu an bulunduğumuz kebapçı Mehmet Usta'ya bu bina da tamamen babam yaptı. Bu binayı yaptık. 2008'in başlarında şu an bulunduğumuz dükkana geldik. Böyle dağılması gerekiyor kebabın. Bakın kebabı alamıyoruz. Görüyor musunuz? Kebabın dağılanı makbuldür. Kebabı ağzımıza attığımız an eriyecek. Lastik gibi olduğumu biz onu kebap olarak saymıyoruz.
Kaç tane adam yetiştirdim, hepsi dükkan açtılar, hepsi muvaffak oldular. Evleri var, işleri var, güçleri var. Benim yanımda yetiştiler. Köyden geldiler, aldım yanımda yetiştirdim bunları ben. Hiçbir şey bilmiyorlar. Güzel İslam ahlakı öğrettim onlara, hem de mesleği öğrettim onlara. Oğlum bunu bir iş yapıyor musun? Güzel yap bunu. Dürüst olacaksın, dürüst. Her şeyden evvel dürüst olacaksın.
Babam benim gözümde çok titiz, aşırı disiplinli ve işine aşık, işini seven, bir o kadar sert, bir o kadar yumuşak, merhametli bir usta. Ama işte kimseyi tanımaz. Kendi oğluymuş, kendi kardeşiymiş, yok yakınıymış, kimseye ayırt etmez. Neyse olması gerekeni ister ama gerektiği zaman da yol gösterir, nasihat eder. İşkolik diyebilirim babam için.
Ben çocuklarıma öğretiyorum. Ben bugün varım, yarın yokum. Onlara da lazım olacak. Onların çoluk çocukları var, memleketi var, onu öğrensinler.
Sen artık emekli mi oldun?
Evet ama gene geliyorum, kontrol ediyorum mesela. Bakıyorum eksik var mı yok mu? Eksik varsa söylüyorum oğlum bak bu böyle olmamış, bunu böyle yapın, böyle yapın. Allah'a çok şükür çocuklarım yetişti yani.
Kocaeli'ye ciğer kültürü bizimle geldi. Bizden önce Kocaeli halkı ciğeri bilmiyordu. Tamamen ciğeri, yani kuzu ciğerini biz aşıladık, aşıladık. Hatta o zaman geldiklerinde diyorlardı ciğerci ciğerci, babam kuzu diyor. Ya biz ciğerci değiliz, biz kebapçıyız. Ama öyle bir akım oldu, öyle bir akım oldu. Şu an bile yani günlük satışlarımıza baktığımız zaman ciğer kebabın önüne hala geçiyor. Evet, bu meşhur Mehmet Usta'nın kuzu ciğeri. Arasında kuyruk yağı var ve özel Urfa isotuyla bunu biz baharatlıyoruz ve ocağımıza atıyoruz. Bu bizim meşhur ciğerimiz. Bu da meşhur Urfa sade kebabımız. Bir de bizim orada haşhaş derler. Haşhaş demek şu demektir. Kebabı bıçağı vurmadan dağılması. Ağzına attığın an böyle erimesi lazım. Bu da bizim haşhaş kebabımız at usta. Bu da meşhur terbiyeli kebabımız. İçinde yeşil sarımsak, maydanoz, pul biber vesaire. Bir de bazı Mehmet Usta'nın kendi spesiyelleri var. O da meslek sırrı.
Adana'nın adı çıkmış. Şimdi Adana'da ne yapıyor biliyor musun? Aynı kıymadan toz biber ekliyor, biraz da soğan şey yapıyor, karıştırıyor, biber atıyor, pul biber atıyor. Bu Adana oluyor. Sadası Urfa. Esas kebap Urfa'dır. Urfa kebabı da esas Halep'ten alınma bu. Kuzu boşluğundan yapılıyor kebap. Bu boşluk var ya, burada kebap iyi oluyor. Makinen çekmiyorsun, bıçak kıyması çekiyorsun. Yapıyorsun ha. Adana mı istiyor? Ben şimdi Adana demiyorum ona da ben terbiyeli kebap diyorum ona. Ne yapıyorum? Biber atıyorum, biraz soğan atıyorum, karabiber bilmem ne yapıyorum. Bu terbiyeli kebap oldu bu. Bu benim kendi spesiyalim diyor bu. Adana diyorlar buna.
Patlıcanlı kebabın en önemli özelliği, şimdi dikkat edersiniz, kare, şiş kare atıyoruz. Yüksek ateş olması gerekiyor kesinlikle. Özellikle kebaba köz ister. Bir alt üst yapıyoruz, bir ters çeviriyoruz. Üç tarafı, dört tarafını, her tarafını eşit derecede pişiriyoruz. Bunu pişirmek bir sanat, demlemek bir sanat, bunu saplamak bir sanat.
Patlıcanın kıyması biraz daha fazla yağlı olur. Sadesinden daha yağlı olur. O saplıyorsun bir kebap, bir kıyma, bir kebap, bir kıyma. Pişiriyorsun. Ondan sonra pişirdikten sonra çekiyorsun. Büyük bir kaba çekiyorsun. Mesela 3 porsiyon, 5 porsiyon. Hafif su atıyorsun. Kabağını kapatıyorsun. Demleniyor o. Demlendikten sonra müşteri istediği zaman veriyorsun. Yani hemen vermiyorsun. O biraz beklemesi lazım. Kıymayı yaparsın, olduğu gibi çekersin, yanına somaklı soğan olur, koyarsın, lavaşı serersin, yersin. Kebap öyle yenir, patlıcanlı da öyle yenir. Patlıcanlı zaten yazın çıkar. Her zaman patlıcanlı olmaz, domatesli olur, soğanlı olur. Ama asas kebap sade, domatesli, patlıcanlı. Onun haricinde kendileri uyduruyorlar, bir şeyler uyduruyor, koyuyor işte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Yok oroklu kebap, soğuk sarmalı kebap, yok bilmem ne kebap. 13 çeşit kebap çıkartıyor. Aynı kıymadan 10 çeşit kebap veriyor. Ama asas kebap o değil. Kebap sade.
Benim favorim Urfa sade kebap. Ben sadeciyim. Bu da yine Kocaeli'nde başka yerde bulamazsınız bunu. Çok iddia ediyorum. Yani bizim Urfa'da ceylan eti mi derler. Halbuki tavuk eti ama sosudur tavuğu butundan kullanıyoruz bir de biz bunu. Gerçekten tavuk seven müdavimleri var. Çok lezzetli. Tavuk şiş ama bize has bir tavuk şiş. Kuzu şiş. Bu da Antep bölgesinde küşleme derler ama küşleme zaten hayvanda çok az çıkar. Bu kuzu buttan. Bu da lokum gibidir. Böyle pamuk gibidir. Bir de tavuk kanadımız var. Bir de bizde şöyle bir özellik var. Bizde asla tabak kullanmıyoruz. Kebabımız, ciğerimiz hepsi lavaşta servis ediliyor. İlk gün nasılsa şu anda aynı. Masaya bu şekil gidiyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi masaya bu şekil.
Evet, patlıcanlı kebabımızı şu şekilde yiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bakın şöyle kendiliğinden soyuluyor. Patlıcanın rengine çok dikkat edin. Etimizi böyle alıyoruz. Etimizi de koyuyoruz. Bunun en büyük özelliği şu kelle soğandır. Gördüğünüz gibi soğanlar masada, bıçak tahta masada. Arzu eden misafirlerimiz kendileri böyle soğanı masada soyuyorlar. Bu bizimle özdeşleşti. Bizim Urfa'da ciğerciler böyle soğan tahtası, maydanozu, yeşilliği, nanesi hep masada olur. Gelen müşteri kendileri soğanı kendisi soyar, maydanozun kendisi ayıklar. Tabi arzu edenlerin iyi, biz böyle salatalarımız, mezelerimiz hepsi mevcut. Ama biz bu ambiyansı, bu orijinali hiç bozmadan bugüne kadar geldik. Kelle soğanımızı koyuyoruz. Biberimiz, patlıcanlı kebabın dürüm şekli bu şekilde oluyor. Herkesi bu eşsiz lezzete davet ediyoruz. Çıkın çıkın gelin. Biz bu işi yapıyoruz tabii ki evimize ekmek götürüyoruz ve para kazanıyoruz. Ama paradan daha önemli şu var. Buraya gelen insanları, buraya gelen müşterileri gerçekten buradan keyifli bir şekilde ayrılması, yüzlerindeki o tebessüm, yüzlerindeki o mutluluk, bize teşekkür etmeleri bana göre çok paradan daha ehemmiyetli ve çok kıymetli. Benim için bu gerçekten büyük bir miras. Baba maşallah yaşına göre elhamdülillah maşallah var. Hala işini sever, hala bize nasihat eder, hala bizi tembih eder. İşinize dikkat edin, işinizi kontrol edin. Yani babanın nasihatleri biz bugüne geldik. Allah başımızdan eksik etmesin.
Gençlere ne tavsiye ederim biliyor musun abla? Dürüst olacak, ahlakı düzgün olacak, İslam ahlakı olacak, Kur'an ahlakı olacak bir insanın. Dost doğru olacaksın, kılıç gibi olacaksın. Dürüstlük en büyük hazine. Hem dünya için hem ahiret için. Yaptığın işi güzel yapacaksın. Hakkına girmeyeceksin. Yoksa sen muvaffak olamazsın sen. Dürüstlük sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ettim, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Allah muvaffak etsin.